Ne haber?
İyi, senden ne haber?
Ben de iyiyim.
Memnun musun seçiminden?
Memnunum.
Sevindim o zaman.
Ne burcusun bu arada?
Akrep sen?
Akrep.
<laughs> Yani boğa falan mısın?
Tahmin et. Tahmin etseydin ben hangi burcu olurum?
Sen de mi akrepsin? Niye bu kadar şaşırdın akrep olmama?
Akrep biraz daha ne derler?
Ne? Biraz daha ne?
Gizemli durur ama sen daha şeysin.
Ben gizemli durmuyor muyum demek oluyor mu?
Yok, daha çok şöyle ne derler? Kendini belli ediyorsun yani. Bir şey istiyorsan istediğin belli oluyor.
Hmm. Ama dobralık da var ya akreplerde o yüzden.
Tabii. Akreplerde o balık var mı?
Tabii ki.
Öyle mi?
Senin burcun ya bilmiyorum hiç.
Ben oğlağım.
Kova, oğlak mısın ya?
Hayır, kova. Oğlak.
Yapma ya. <laughs> Ayıp olmazsa ben şaka yaptım. Burca göre yargılamak istemiyorum ama oğlak çok kötü bir...
E tabii. Mesela hangi konuda?
Yani en son bir oğlak tarafından <laughs> aldatıldım.
Oo.
O biraz kötü oldu. Antalya'dan bir oğlak arkadaş tarafından.
Yani bir akrep burcu da herhangi bir burcu aldatabilir. Bu burçlarla ilgili değil, insanlarla ilgili bir şey.
Yani tamam olabilir. Peki sen...
Hep oğlakları sadık biliyordum ben. Aldatıyorlar mıymış?
Yok ya, oğlakları sadık olarak düşünmüyorum ama işte değişebilir. Bir şey demek istemiyorum. Hani hepsi aynı olacak diye bir şey de yok.
Aynen öyle.
Çok bu konuyu uzatmayalım. Peki bir ilişki, ciddi bir ilişki istiyor musun hayatında? Ya da öyle flörtöz geçmek mi istiyorsun?
Tabii ki ciddi ilişkiyi bence herkes ister.
Yani şu an ciddi ilişki istediğin bir döneminde misin? Flörtlerin var mı?
Şu an mı?
<laughs> Emin misin?
Hayır. Flörtlerim olsaydı buraya gelmezdim.
Neden canım? Flörtün varken buraya gelebilirsin bence.
Flörtüm varken o flörtümü ayırmam gereken bir zaman olur.
Yani flörtlerine de önem veriyorsun demek oluyor bu.
Tabii ki çünkü hayatıma alma adayı gibi bir şey benim için.
Hiç aldattın mı birini?
Hayır.
Emin misin?
Tabii ki.
Aldatıldın mı?
Aldatılmadım. Aldatıldıysam da bilmiyorum.
Güzel.
Yemek yapmayı sever misin mesela?
Severim. Güzel de yemek yaparım.
Bu konuda yetenekli misindir?
Yetenekliyim. Her yemeği yapabilirim.
Oo, güzel.
<laughs> En sevdiğin yemek ne?
En sevdiğim yemek diye ayırt etmiyorum. Sadece lezzeti güzelse hepsi okey.
Ama vardır böyle sevdiğin bir şey.
Ev yemeği olarak mı diyorsun yoksa İskender ve hamburgeri severim.
Fark eder mi? Evet, İskender güzel.
Sever misin?
Bayılırım. Mantar çok severim ben ya. Evet.
O zaman ne yapalım? Bir İskender yemeğe gidelim mi?
Bir olabilir.
O zaman gidelim.
Bence de gidelim. <laughs> Adını da alıyorum.
Eşleştik. Ne düşünüyorsun?
Güzel şeyler düşünüyorum. Aradığım kişiyi buldum diyorum. Zaten geldim, baktım en iyisi sendin. Zaten benim olan kişi en iyisi olması lazım. Sen ne düşünüyorsun?
Şöyle, ben ilk başta hani şeyde tereddütte kaldım. Şimdi ben dedim ya hadi deneyelim ya, ben sana onu hani hiç yapmadım işte hiç evlenme teklifi falan muhabbeti olunca dedim hani bir gör, bir bak, bir dene falan. Sonra orada baktım çok samimi geldi.
Yani
Öyle. Benim için de bence en iyisi sen. <laughs> Ya ben laubali erkek sevmiyorum. Kendi parasını kendi kazanamayan erkek sevmiyorum. Parası erkek sevmiyorum demiyorum da. Ama kendi parasını kazansın ya. Asgari ücret mi alıyor?
tabii.
En azından desin ki benim alnımın teri bu. O şekilde sende bir de o var. Hani sen çalışıp kazanıyorsun.
Ya ben bu yaşıma kadar kimseye minnet etmedim.
Etmem de. Yani bir şekilde çalışır, kendime de bakarım, eşime de bakarım, aileme de bakarım. İnsan zaten çalışmak istedikten sonra ya da birine bir şey yapmak istedikten sonra her şey yapabilir. Hedefin olduktan sonra bence hedefine ulaşabilirsin.
Bence de katılıyorum. Kaç yaşındaydın bu arada?
Ben 29 yaşındayım.
Ben de 22 yaşındayım. Nerede oturuyorsun?
Çengelköy'de oturuyorum. Sen nerede oturuyorsun?
Ama ben Sakarya'da oturuyorum.
Mesafeler çok uzak değil. Kaç saat var aramızda? 1,5 saat.
Ben basarak gelirsem <laughs> yani şöyle trafik yoksa bir saat, trafikte 1,5, 1 saat 40 dakika falan.
Sen öyleysen ben de erken olabilir o zaman.
<laughs> Neden? Kapışırız bak. Seviyor musun arabaları?
Oo, bayılırım.
Ben de bayılırım.
Motor sevmem, araba severim.
Ben motor da seviyorum ama kullanma taraftarı değilim. Motor kazası yapmıştım çünkü.
İşte o sakat. Ben yani daha çok gencim. Kendimi sakatlayıp oramı buramı kırıp bacaklarımı. <laughs>
Ama ben arabayla da trafik kaza... Ya benim zaten bir tane kazam var. Motoru ben sürmüyordum. Bir tane trafik kazam var.
Ya motordan bilmiyorum. Çocukluğumdan beri hep çocukken şeyden korktum, hep korktum yani. Birilerinin arkasına binmekten de korktum. Bir şey yaptırmak, ön kaldırmak falan. Hiç bende şeyler değil yani.
Değil mi? Çok.
Mesela şu anda araba sürerken bile motorculardan korkuyorum. Tek korkum onlar.
Evet ve aşırı dikkat ediyorum.
Yani evet yani
Çünkü onların kaportaları kendileri oldukları için çok dikkat ediyorum.
Allah muhafaza yanlışlıkla gerçekten ölse onun vebaline uyuyamayız.
Uyuyamayız tabii ki. Ya ben işte dediğim gibi arabaları seviyorum. Ama arabaları derken kendi arabam. Yani mesela şey vibe'ı oluyor biliyor musun dışarıdan bakıldığı zaman. Bu kız arabaları seviyor. Mesela ben canlı yayın açıyorum şey diyor işte Range'le gezdireyim, Audi'yle gezdireyim falan. Hayır. Ben seviyorum ama modifiye yapmayı, yarışmayı, bu tarz şeyler.
Ya ben öyle senin, benim de tamamen düşüncem bu şekilde.
Sen?
Başkasının Ferrari'si olsa bana ne?
Heh, değil mi yani?
Ya benim olmadıktan sonra
Başkasının malı benim anca ağzım yok.
<laughs>
<laughs> Gerçekten öyle ama.
ya başkasının bir şeyle artistik yapmaya bence hiç gerek yok ya. Bunlar bence saçmalık yani.
Katılıyorum, katılıyorum.
Hani başka arkadaşımın bile olmuş olsa ben arkadaşımın şeyiyle bir artistik yapmam yani. Aa, mesela o arkadaşım güzellik merkezi varmış.
Değil mi?
Benim değil. Ya benim yapabileceğim bir şey diyor.
Gurur duyarsın arkadaşının başarısıyla ama mesela şey görüyorum işte Ferrari'nin sağ koltuğundan story.
Tabii. Tabii ki de.
Biz buradan ne anlayalım? <laughs> Ne anlamamız gerekiyor?
Ya ben şöyle söyleyeyim bak dedim ya Mercedes'e biniyorum kendi arabamın bir tane fotoğrafım yok.
Değil mi?
Yani birazcık görmemişlerin işi bu aslında.
Peki şöyle benim Honda'm vardı mesela sever misin? Yani ben birazcık daha böyle
Honda'ya ben Honda aşığıydım. Honda'yı almak için çok uğraştım.
gerçekten mi?
Sonra bir kader bize döndürdü dedi ki gitti abim aklıma girdi Audi aldım.
Ya Audi de güzel arabadır canım. <laughs>
Tabii ya ben şimdi hani insan biraz yükseldiği zaman hep gözü yükseklerde oluyor. Düşüşe geçmek istemiyor. Şimdi bana şu kelimeyi kullandılar. Attan ip eşeğe mi bineceksin?
Eşekten ata. <laughs> Ama şöyle mesela bak ben şu kafadayım.
Yani
Benim mesela RS6'mdır işte Audi'lerimdir, BMW, Mercedes'im bile olsa ben mutlaka rol arabası bir tane Honda çekerim kapıya.
olur hoş güzel.
Nasıl bir pazardan pazara bineceksin, değil mi?
Onunla bir caddede tur atacaksın böyle bir gösteriş.
<laughs> Pazardan pazara. Değil mi? Yan yol misali. <laughs> Okey, biz seninle çok iyi anlaştık.
Ben de aynı fikirdeyim. Kararım.
Okey o zaman biz seninle çok iyi anlaştık. <laughs> Ben balonumu da alıyorum.
Evet.
Seni de alıyorum. Ben çok acıktım. Kaç saattir çekimdeyiz. Biz bir yemeğe gidelim.
O zaman bir yemeğe gidelim biz.
<laughs> Ama ben kalkamıyorum. <laughs> Hadi gidelim. <laughs>
Nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
Teşekkür ederim. Mutlu musun şu an?
Şu an mutluyum, sıkıntı yok.
Ben de mutluyum. Çok güzel yemek yapıyormuşsun, öyle söyledin ya bana daha demin.
Evet.
Ellerinden güzel bir artık hamarat, böyle hamarat olduğunu belli edecek böyle güzel bir tatlar istiyorum. Yapabilirsin değil mi?
Mesleğim gereği.
Aşçı en sevdiğim. İyi ki doğru bir yere kapak atmışım o zaman. Şimdi şöyle, ben de hayatımda böyle hep böyle yeniliklerle, böyle hep şeylerle karşılaşıyorum. Ama bu en güzel bir yenilik oldu. Programda gerçekten hani böyle bana saygı duyduğun için önce, yani bana saygı duymak kadar güzel bir şey yok. Yani bir erkeğe saygı duymak kadar güzel bir, hani kadına nasıl saygı duyuyorsa bir erkeğe de aynı şekilde. Bana saygı duyduğun için, o balonu patlatmadığın için ayrı bir teşekkür ederim.
Ne demek yani?
Çünkü benim için önemli olan buydu. Beni dinlediğin için çok önemliydi bu benim için. Teşekkür ederim. Bundan sonra güzel günlerim, sayılı günler kadar sayısız günlerimizi güzel yemeklerinle beraber, hep beraber güzel bir şekilde.
İnşallah.
Bakalım işte inşallah güzel olacak her şey. Ben bu arada hani çok gezerim dedim ya. Bu saatten sonra beraber gezeriz. Beraber yeriz, beraber içeriz. Yani bizim için en güzel şey bu olur zaten, biliyorsun. Öyle senin söylemek istediğin bir şey varsa.
Şu an yok ama merak ettiğim bir şey varsa ben hemen açıklarım.
Merak ettiğim şeyler yemeklerim mesela.
Tamam, onu uygulama olarak göstereceğim.
<laughs> Senin merak ettiğin bir şey varsa sorabilirsin.
Yok, zaten her şeyin cevabını verdin. Yayında da verdin aynı şekilde. Şu anda verdin.
Evet.
Bakacağız. <laughs>
Öyle diyorsun. Tamam. Teşekkür ediyorum o zaman.
Ne burcusun sen bu arada?
Ben Boğa burcuyum.
Ben de.
<laughs> 6 Mayıs bu arada.
<laughs> Ben de 5 Mayıs.
Burcumun özellikle. Gerçekten mi?
Evet.
Allah'ım yarabbim. Demek ki aramızda bir balon varmış bir gün.
Evet. Her şey buraya çıkana kadarmış.
Neyse. Neyse. Senin önemli olan zaten bu balonu patlatman değildi. Bu balonla beraber hayallerimizi uçurmamızdı. Patlatanlar geride kaldı. Biz hayallerimizi uçuracağız seninle. Sen kıskanç bir kadın mısın?
Evet.
Vallahi ben de çok kıskançım. Ne yalan söyleyeyim, çok kıskancım yani.
Yani ikimiz de boğa burcu olduğumuz için ben özelliklerimi taşıyorum.
Yükselen, benim yükselenim de koç bu arada.
Benim de aslan.
Neyse, aslanın eşi de aslandır o zaman. Gezmeyi, tozmayı seversin diyorsun.
Tabii ki de, tabii ki de. Hayatımızın bir parçası.
Ben de gezmeyi çok severim. Eğlenmeyi çok severim. En çok ata binmeyi çok severim bu arada. Çok güzel ata binerim. Küçüklüğümden belli. Sosyal medyada çok aktif misin?
Ben kullanmıyorum.
Ben de artık kullanmıyorum. <laughs> Ne yazık ki.
Ne güzel. <laughs>
Evet. Sana dur bir şey soracağım. Benden ne beklersin mesela? İşte nasıl olmamı beklersin? Şöyle olsa daha iyi olur ya da böyle olsa benim hayatımdaki erkek daha iyi olur diyebileceğim bir...
İlk başta saygılı olman benim için çok önemli. Her şeyden olgun olman ve olgun erkek artı bir öndedir benim için.
Evet. Evet.
Bana ve ailesine saygısı olan insan her türlü her insana saygısı vardır ama yerine göre tabii ki de.
Evet.
Sevmek zorunda değilsin ama saygı duymak zorundasın. Bu benim ailem olur, kendi çevren olur, ne bileyim.
Peki sana bir soru soracağım. Saygı mı yoksa aşk mı?
Saygı.
Teşekkür ederim.
Saygının olduğu yerde aşk da başlar zaten.
Değil mi? Temeli saygıdır.
Evet.
Bir inşaatın temeli nasıl böyle betondan yapılıyorsa, nasıl sağlam duruyorsa saygı da o şekildedir diyorsun. Yani kadını da bir erkeği de ayakta tutacak şey beton gibidir.
Kesinlikle.
Saygı olması lazım. Ben de beton gibiyim zaten. Çok saygılıyım.
Onu bilemem artık. Göreceğiz zamanla.
Evet. Biz balonumuzu alıp bir soğuk bir şeyler içmeye mi gitsek, ne yapsak?
Olur.
O zaman balonumuzu alalım biz gidelim. Dur ben kaldırayım seni, sen otur. Bay bay.